iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Sivas Katliamı. otuz yedi can, otuz yedi gül işte bu binada Madımak Oteli'nde diri diri yakıldı. Şu anda bu bina bir ara otel olarak devam etti. Sonra kebapçı, şu anda ise Bilim ve Kültür Merkezi. Şu anda Sivas katliamını andıran hiçbir şey yok. İçerisinde birkaç fotoğraftan ibaret. İçerisinde deney, bilim veya farklı aktivite yapabilirsiniz ama Sivas katliamını anmak yasak.
Yumrukluyorum duvarları. Yumrukluyorum kara gecenin bedenini. Ellerim kan içinde. Nehirler taşmış yanaklarımda. Otuz yedi can, otuz yedi gül çatlamış susuzluktan Sivas'ın içinde. Nasıl uyku tutar gözlerimi? Döne döne semaha duranlar tutuştu önce. Sonra türküler, sonra da şiir çığlıksız düştü türkülerin yanı başına. Sivas, Sivas, yiğitlik midir emanet cana kıymak? Yiğitlik midir bir tutamışı kör bıçakla güneşten koparıp karanlığa kurban etmek? Söyle, hangi kitapta vardır elleri kolları bağlıyı yakmak? Var mıdır kardelen akında bir avuç inciyi ateşte tutmak? Lo! Böyle garip düştüğüme bakma, böyle mahzun durduğuma. Varsın ateşin suskunlukla beslensin. Benim de yüreğim gençliğini almış yanına yürür başı dik. Senin de dağların var Sivas, senin de dağların. Dağlarında şahanların.